Merhaba, umarım sesim düzgün geliyordur ama hiç umudum yok. Eski stil vlogların geri gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Reels ve TikTok denemiş olsam da bilmiyorum. Eski 10-15 dakikalık videoları gerçekten özledim. O yüzden 10 dakika bulmaz ama bugün Zirve 23'e gidiyorum ve deli gibi giyindim. <laughs> Herkes kot ceket falan, sadece şemsiyesi var insanların ve ben önümü göremiyorum. Bakalım. O an ağzımdan yağmur yağarken ne çıktığını farkında değilim ama TikTok denemedim aslında. Farklı etkinliklerin Reels'ını çekiyorum ve izlemek isterseniz aşağıdan Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Takip etmeyi de unutmayın oradan. Evet, merhaba. Bugün bir vlogla karşınızdayım. Sadece bir <laughs> kişi bana demişti ki vlog tarzı videoların devamı gelse olur mu, eskiden yapıyordun diye. Ben de dedim ki neden olmasın. Aynı zamanda bugün farklı bir etkinliğe gittiğim bir gün ve onun üzerinden şimdi tabii ki sonradan edit yapıyorum. Ama sizle beraber bu etkinlikte çektiğim kayıtları paylaşmak, hem bana anı oluşturmak hem de 23'ün zirvesinde neler olmuş onlardan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi güzel İstanbul yağmurlu ve karanlık bir güne uyandı. Şu Zincirlikuyu alt geçidinde gerçekten geçen bir dakika dışarıdaki 5 dakikaya eşit. Herkes o kadar aceleci ki. Bana çok ilginç gelen bir yer. Yani sosyoloji tezi yazılabilir sadece bu alt geçit üzerine. İTÜ metro durağından servisler vardı. Ama biraz servis sırası beklemek zorunda kaldık çünkü kalabalıktı ve o sırada çok fazla yağmur yağıyordu. Sonra şemsiyem sayesinde Öykü, Özge ve Yaren'le tanıştım. Günü dördümüz beraber geçirdik ve çok güzeldi cidden. Volkswagen Arena'daydı etkinlik. İçerisinin dizaynı inanılmaz güzel olmuş. Yani bilmiyorum, gerçekten bunun için çok fazla mesai ve hani maddi manevi bayağı bir kaynak kullanılmış belli ki. İçeri girdiğimde hani bu etkinlikten az ya da çok bir beklentim yoktu. Neyin beklediğini hiç bilmiyordum. O yüzden çok şaşırdığım bir gün oldu. Etkinlik alanı, deneyim alanları, işte bu fuaye dediğimiz yerler harikaydı. Ben deneyim alanında çok zaman geçirmedim ama VR'la ilgili çok fazla farklı oyunlar ve farklı deneyimler elde edebileceğiniz şeyler vardı. Sonrasında zirve başladı ve aman Allah'ım <laughs> yani zaten Volkswagen Arena'nın neden seçildiğini o an anladım. Işık ve sesi çok iyi. Tam teknik terimlerini bilmiyorum ben bu işlerin ama gerçekten maviliğin içinde kayboldum cidden. Birçok farklı konuşmacı dinledik. Gün yaklaşık 10.30 gibi başladı. Yağmurdan dolayı küçük gecikmeler vardı ki normal, yani yağmurdan dolayı ben de geç kaldım biraz. Farklı temalardan birazdan bahsedeceğim zaten ama belirsizlik temasıyla ve Deloitte Türkiye CEO'su Başak Vardar'la konuşmalar başladı. Sonrasında Erdem Tavas, Galataport İstanbul Yönetim Kurulu üyesiyle devam etti ve benim çok severek takip ettiğim Akan Abdullah da sahnedeydi. Konuşmacıların isminin olduğu etkinlik takviminin linkini de bırakacağım aşağıya. Birkaç arkadaşımla karşılaştım. O çok güzel. Yani böyle bir süredir görmediğim ve hatta daha önce etkinliklerden tanıştığım insanları görmek o kadar güzeldi ki. Boş haliyle daha iyi çekebildim diye düşünüyorum girişin dizaynını. Yani atmosfer çok ayrı bir şeydi. Öğlen yemeği de verdiler. Bence bu <laughs> Etkinliklerde güzel bir şey oluyor, güzel bir dokunuş oluyor. Zaten yiyecek içecek konusunda birçok stand vardı dediğim gibi deneyim alanında. Anadolu Efes'ten Ergin Bey, Ergin Ataman konuşma yaparken bir anda dedi ki şu an burada bir işte çok değerli bir büyüğümüz var ve onun geleceği belli değildi. O yüzden şimdi onu sahneye davet ediyorum ve bir anda Aziz Sancar sahneye çıktı ve olabilecek en iyi, en farklı sürpriz buydu herhalde. Sabah da zaten TÜBİTAK projeleriyle uğraştığından bahsetti. Orada bir kız bir de erkek öğrencinin sorularını yanıtlama kibarlığında ona rağmen bulundu. Gerçekten çok yorgundu ama onu görmüş olmak bile çok büyük bir onur zaten. 23 bu arada bir dernek ve kendi değerleri var. Bu değerler üzerinden aslında farklı temalar yapmışlar ve bu program boyunca farklı temalar üzerine konuştu konuşmacılar da. Belirsizlik, şüphe, merak, tutku, denge, huzur, vicdan, cesaret ve devrim konseptlerinden konuşuldu. Belli bir temaya göre giden zirveler gerçekten çok etkileyici oluyor bence. Ve sonrasında Burak Yeter sahneye çıktı. Yani böyle her şeyin olduğu bir gündü. O sanırım beni etkileyen kısmı o oldu. Her şey vardı. Yani çok eğlendim. İlham doluydu. Zaten o <laughs> herkeste olmuştur eminim ki. İlham dolu bir gündü. Burak Yeter sonrasında akşama doğru ben kalmadım ama Hey Douglas konseri vardı. Sabahtan akşama kadar bilmiyorum. Ben olsam Zirve 23 değil de Deneyim 23 falan koyabilirdim adını. Çünkü kendileri de deneyim kelimesini zaten fazlasıyla kullanıyorlar bu arada. Eminim ki farklı etkinlikleri olduğu için ona da saklıyorlar. Yani tek bir zirve Deneyim 23 denemez belki. Ama bahsettiğim şey şu, sabahtan <laughs> akşama kadar farklı deneyimlerle gerçekten çok farklı roller coaster'daydık resmen. İşte bir ilham alıyorsun, güzel bir şey duyuyorsun, biri hikaye anlatıyor. Ondan sonra komik bir şeyler oluyor. Arada gidiyorsun, kahve çay içiyorsun ve insanlarla tanışıyorsun. Networking böyle etkinliklerin en güzel kısmı bence. Sonra sahneye Aziz Sancar çıkıyor. <laughs> Yani ve sonrasında Burak Yeter çıkıyor.
O yüzden deneyim demek istemiştim. Hissettirdikleriyle, atmosferiyle, karşınıza çıkan insanlarla dop dolu bir deneyimdi. O yüzden deneyim kelimesi ister istemez aklımda en çok canlanan kelime oldu.
Dediğim gibi konser iyice geçe doğru olduğu için biz yemek yiyip kalktık. Bu arada vlog böyle çekilmez tabii ki. Yani sonradan arkaya ses koymaktansa o an yaşarken konuşmak daha iyi oluyor ama ben deneyimi kaçırmak istemediğim için az görüntü var. Umarım çaktırmadan dinlemeye devam etmişsinizdir. Aynı görüntüleri görseniz de aralarda. Bu aralar gittiğim etkinlikleri Reels olarak Instagram'da paylaşıyorum. Instagram'ımı aşağıda bulabilirsiniz. Orada gittiğim şu an 3 tane etkinliğin sanırım Reels var. 23 de dahil olmak üzere. Onu da izleyebilirsiniz.
Bu arada ben etkinliğe gitmeden önce 23 hakkında çok bir şey bilmiyordum. Araştırmama rağmen çok fazla şey bilmiyordum. İnternet siteleri var, aşağıya bırakacağım. Ekibinin ne kadar büyük olduğunu 23'ün bu etkinlikte ve etkinlik sonrası gördüğüm fotoğraflarda anladım açıkçası. Ekibe, emeği geçen herkese tekrar tekrar teşekkür ederim.
Bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Umarım başka bir etkinlikte, başka bir videoda görüşmek üzere.